Fındıkçı Ayşenur bölüm bir başlasın. Bir gün Mutlu Mesut çalışıyor idi. Ve çok çalışıyordu. Çok çalışıyordu. Habire çalışıyordu. Artık çok yorulmuştu. Ve artık artık kendine yeni bir hayat kurması gerektiğini düşünmüştü. Ve bu karar da ciddiydi. Artık kendine yeni bir hayat kuracaktı. Bunun için kendini hep yemeğe verdi. Çok yedi, çok yedi, çok yedi. Ve çok yedi. Çok yediği için artık çok kilo almıştı. Artık kendine karar vermişti. Yine fındıkçı olmak isteyecekti. Fındıkçı olmaya başvurduğunda maalesef başvurusu kabul olmamıştı. Neden? Çünkü artık fındıkçı Ayşenur olarak tanınmıyordu. Çünkü kimse onu tanıyamıyordu bu kilosundan dolayı. Artık çok ümitsizdi, mutsuzdu. Ne yapacağını bilemiyordu. Yüzünden de belli oluyordur. Ve artık çok mutsuz idi. Ve artık fındıkçı Ayşenur yoktu.
Beytullah'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.